Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle odamı tanıtacağım. Ve like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İsterseniz hadi başlayalım. Evet sayın seyirciler. Burada benim dolabım ve burada da benim taburem. Kameraman gel. Burada benim koltuğum ve burada da oyuncaklarım. Burada çantalarım. Şurada da benim yıkama setim. Burada benim kameraman gel. Burada benim bebeklik fotoğraflarım ve şurada da oyuncaklarım. Burada benim koltuğum var. Kameraman gel. Burada da benim yatağım var. Burada benim bilgisayarım ve oyuncaklarım var. Burada benim bir tane daha dolabım var. Üstünde oyuncaklarım var ve burada da valizim var. Ve burada da masam. Ve bay bay.